Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte manyak bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> baba akıtıyor arkadaşlar. Baba akıtıyor. Şöyle gördüğünüz gibi büyük kutumuz var burada. Bunu arkadaşlar şuradaki jetonları kazanarak belki açabiliriz. Görevlerimizi tamamlayacağız. üç yüz iki olacak, dört yüz iki olacak, dört yüz iki, yirmi dört, dört yüz yirmi altıya kadar geleceğiz. Bonus büyük kutumuz arkadaşlar. Ben Brawl Pass'i tamamladım. Hatta şöyle size göstereyim. Brawl Pass'i tamamladığımı. Şöyle telefondan bağlandım dev ekrana. Şöyle arkadaşlar Brawl Pass'i gösteriyorum. Bakın şöyle tamamladım. Bir Brawl Pass açık değil. Hepsini tamamladım yani gördüğünüz gibi daha da göstermeye gerek yok. Şimdi bir maç atalım bakalım dev ekranda oynayabiliyor muyuz arkadaşlar. Like, like arkadaşlar dev ekran için bir like. Sizlerden şöyle maça girelim hemen. Bakalım dev ekrandan nasıl oynayacağız. Gerçekten hiç oynamadım. Arkadaşlar telefona bakmayacağım, dev ekrana bakacağım. Zaten tuşların yerini biliyorum. Şöyle arkadaşlar dev ekrana bakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ay ah ah ah. Arkadaşlar dev ekrandan dediğim gibi gerçekten oynamak çok zor. Şöyle tekrar girelim maç. Ben şöyle geçeyim, evet. Bence böyle daha iyi oldu. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar şu anda dev ekranda. Ama dev ekran ya. Ay ne kastı öyle. Bir şey kastı sanki. Arkadaşlar şöyle gidelim. Sakin ol. Sakin ol ya. Abi sen neden böylesin ya? Oğlum dur. Dur lan. Dur lan oğlum, sakin ol lan, sakin ol. Hayır hayır hayır. Hayır yapamazsın. Yaparsın. Abi ben niye kazanamıyorum ya? Dev ekrandan oynamak çok zor. Gerçekten arkadaşlar öyle böyle değil. Karakterimi değiştireyim, ne yapayım? Bence öyle yapayım. Hadi bakalım girdik savaş topuna. Savaş topundan dev ekran bence çok iyi olacak arkadaşlar. Yani öyle hissediyorum. Stu geldi abi, çok sıkıntı ya. Oyunun sesi nedense yok arkadaşlar dev ekrana yansıtınca öyleyim, öyle oluyor. Hayır abi ya. Dev ekrandan oynamak gerçekten çok zor arkadaşlar. Dev ekrandan botla bir V S atayım. Bota bile yenilebilirim arkadaşlar dev ekranda. Öyle böyle zor değil yani. Şimdi botla V S atacağız. Büyük ihtimalle yenileceğim arkadaşlar. Noob'um çünkü dev ekranda. İşte bu. Adamsın Blackpink.
Hayır. Sakin ol Stu. Sütü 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 oğlum sütü lan sütü lan. Of, o Nita var ya, o Nita. Sen bittin Nita. Nita canımız lan. Oğlum yürü git lan bu diyarlardan. Ya Sutucuğum. Sutu hello Sutu Sutu Sutu. Sutu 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 Su Su hello canım. Come on baby. Eyo. Nasıldı gerisi? Şimdi arkadaşlar botla versus atabiliriz. Dediğim gibi noob'um dev ekranda. Biraz botumuzla versus atalım. Orijinali de gelelim. Ben ne alsam? Yok, bunu almam. Ne alayım ben? Ne ne alacağım? Dediğim gibi yenileceğim. Noob'um. Dev ekranda noob'um ama şeyde iyiyim, telefonda. Arkadaşlar Barley geldi oğlum, dur çıkışa basalım, çok kolay yenerim Barley'i. Amber geldi abi karşı tarafa, bu nasıl bir şey? Zaten dev ekranda noob'um, bir de Amber geliyor ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Dur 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 dur. İşte bu arkadaşlar, pek nişan alamıyorum dev ekranda ya. Dev ekranda nişan almak zor yani. Şöyle bırakalım sana. Sana bırakalım. Sen ye şunu. Sen ye şunu. Gel lan. Oğlum kaçamazsın işte, gel ya. Hayır, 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 hayır. Kahretsin ya. Hayır. İade, geri iade. Evet arkadaşlar. Hayır, aleve ölemem abi, hayır. Amber sakin ol Amber. Amber. Ananı senin Amber. Oğlum büyük ihtimalle yenildik ya. Ama olsun. Canımız sağ olur kardeşim. Kardeşim. Oğlum gerçekten çok zor ya. Abi ya. Gel abi gel. Abi bot benden nasıl kaçıyor? İnanılmaz. Nasıl ya? Ya gıdım canla kurtuldum bot. Şanslısın. Gerçekten şanslısın. Oğlum gel. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Nişan alamıyorum. Oğlum ben nasıl oynayacağım? Ben buna, ben buna nasıl oynayacağım şimdi? Oğlum dev ekranda bir şey var. Hayır. Hayır. Ananız ya. Bu ne ya? Hadi artık abi.
Öl lan. Abi gerçekten çok zor ya. Oğlum kaçma. Aha çalıya girmedi manyak manyak. Hayır. Evet. Evet. Eyo. Come on baby. Lan! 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 Allah kahretsin ya! Ya bu ne ya şimdi? Ya arkadaşlar dev ekran zor. Zor. Noob değilim. Dev ekran zor ya. Çıldırıyorum ya. Benim kafa gitti. Beni alırsam neyim lan? Girdik. Ya sekiz bit. Ya sekiz bite ben ne yapacağım? Hayır. Ya oğlum çok zorsun sen. Aha. Kardeşim kaçma ya, gel. Kaçak oynuyorsun. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Hayır. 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 İşte bu. Abi sakın sakın. Hızlı dolumu bastım. Hızlı dolum bir boka yaramadı ya. Abi ne oluyoruz ya? Oğlum ben ne kadar noob bir insanım dev ekranda. Hayır. Ulan. Hayır abi gerçekten nişan almak öyle zor bir şey ki. İşte bu. Gel ortaya. Ha, tamam ortaya mı gelmedin? Ortaya mı gelmedin? Sakin ol. Sakin ol. Evet. Come on. Arkadaşlar sanki biraz iyi oynamaya başladım gibi. Come on. Hayır. Hayır. Evet. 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 Hayır. Ah! Oha. Kaç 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 kaç. Gold'la iyiyim ha arkadaşlar. Gold'da benim karşıma V S'de gelin. Ama dev ekranda gelmeyin. Hayır. Oğlum ben nerede olacağını bile tahmin edemiyorum dev ekranda. O kadar zor yani. Bir dev ekranda bir yere kadar. ona yirmi neler oluyor? Arkadaşlar ona yirmi. Tamam abi şimdi öldük. ona sekiz kazandım. Bana ne? Kazandım kazandım. Ezik ezik bot. İşte bu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir çıkalım şuradan. Şöyle bir gelelim şuraya. Tekrar gidelim. Şöyle arkadaşlar bizim çarkımıza kendi karakterlerimizi ekleyelim. Hangi karakter çıkarsa onunla oynayacağız. Yeni çark diyelim. Bir dakika. Düzenleme yapalım. Bu eski usta hesabımdaki arkadaşlar şeydi yalnız. Max'i çıkarıyoruz o yüzden. Bibi'yi de çıkarıyoruz. Bunlar kalıyor, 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 kalıyor. Piper çıkarıyoruz. Sprout kalıyor. Bunlar da kalıyor. Crow'u çıkarttık. Barley, Jesse, Colette. Hmm. Bir şey daha eklemeliyiz arkadaşlar. Ha, ekleyelim. Bir seçenek ekleyin dedik. Surge'u ekledik. Bir dakika arkadaşlar, karakterlerimizi bir sayalım. Brawl Stars başlığı arkadaşlar yukarıda gördüğünüz mor. Shelly, Frank, El Primo, Bull, Nani, Rosa, Rico, Bea, Brock, Daryl, Gale, Carl, Pam, Jackie, Sprout, Poco, Nita, sekiz bit, Colt, Bo, Dynamike, Penny, Mortis, Tick, Barley, Jessie, Colette, M, Surge, Tara. Tara. Bir de ne vardı? Lou. Lou'yu ekleyelim. Lou. otuz iki oldu arkadaşlar. İki karakterimiz daha vardı. E ne olacak? Ha, Byron, Byron, Byron Edgar. Byron Edgar. Lan! Edgar. Ekledik. Evet arkadaşlar, bizim zaten otuz dört karakterimiz vardı. Çarkı çevirdim. Bakalım hangi karakter gelecek. Dev ekrandan görmek biraz zor arkadaşlar. O yüzden şöyle hemen bakıyoruz. Lou! Arkadaşlar Lou geldi. Lou, Lou çıktı arkadaşlar çarktan. Hemen Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Lou geldi çarktan. Lou geldi çarktan. Eyyuu, nesil girsin. Lou. Arkadaşlar burada V S'lerde kullanacağız o çarkta çıkan karakterleri. Lou'muzu alıyoruz.
Aldık. Girelim bakalım. Lu'yla nasıl olacağız V S'de? Kim geldi lan? Oğlum buraya mı ya? E, ne yapacağım ben Lu'yla sekiz bite? Hayır. Hayır. Sakin ol. Adamsın. İşte bu sekiz bit. Ne oldu lan? Hı? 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 Hello canım, hello, hello, hello. Birazdan savaş topu atarız. Aa, biz map çarkını çevirmedik. Map çarkını çevirmedik arkadaşlar. Yanlış yaptık. Sen ye şunu. Hayır, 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 hayır. Adamsın. Lan. Hayır, adam değilsin. Oğlum beş yüz dört canlı. beş yüz dört canlı nasıl kaçtın lan benden? Sen ye şunu. Kal orada, kal, kal. Lan manyak psikopat, ne oluyor sekiz bit? Lan sekiz bit. Lan bit. Lan bit, bit artık, bit ya. Bu işkence bitsin artık ya. Nişan alamıyorum abi. Otomatik vuracağım ya. Gerçekten. Bu nasıl bir şey ya? Oynanmıyor ya. Gerçekten oynanmıyor. Abi olmuyor, yok. Dev ekran olmuyor, yok. Hayır. Ne oldu lan? Gelme lan, gelme lan. Gelme, gelme manyak. Psikopat. Psikopat, psikopat gel. Psikopat, psikopat. Psikopat, psikopat. Psikopat, psikopat. Eyyuu. Nasıl girsin? Onu beni iki kere öldürmen gerekiyor. Onun da rüyanda görürsün. Ha. Hadi ben şunu da basayım da hadi. Hayır abi, ben ben gidiyorum abi. Ben cesurum. Çalıya girmeyeceğim abi. Olmaz. Hayır. Hayır. İşte bu. Tamam, bunu da basarız. Ne oldu lan? Dev ekranda olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi botla atıyorum. Dev ekran çünkü. Şarkımıza giriyoruz. E geleceğim. Arkadaşlar hemen çarkımıza giriyoruz şöyle. Bakalım hangi map hangi harita gelecek. İlk önce arkadaşlar karakterimizi şey çeviriyoruz. Şöyle. Çevirdim arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. Hangi karakter gelecek şöyle.
Lütfen hayır. Geç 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 geç. Abi Poco hayır. Poco değil. Geç. Adamsın. Carl. Tamam abi Carl. Şimdi haritaya bakıyoruz arkadaşlar. Haritalar. Çevirdim. Mor gelirse arkadaşlar mor boş. Kuşatma olmasın. Geç geç geç. Ödül avı kal. Ödül avı kal. Arkadaşlar burada ödül avı, sıcak bölge falan gelirse istediğimiz map'i seçebiliyoruz, sıcak bölge. Sıcak bölgede arkadaşlar botla V S'de istediğim map'i seçiyorum. Sıcak bölge. Olmadı abi, sıcak bölge olmadı ya. Sıcak bölgeyi sevmem. Böyle sıcak bölgede istediğim, yani sıcak bölgede bir tek ayrımı sever. Yok ayrım değil lan, ne ayrımı? Sıcak savaşan böcekleri severim. Carl'da arkadaşlar ben Carl'la ne yapacağım sıcak bölgede? Gerçekten saçmalık bir şey yani. Saçma bir şey ha. Colette geldi. En azından iyi çöp karakter Colette zaten. Carl iyidir. Colette'den iyidir yani. Hello canım. Lan Colette. Ama artistik bir sen lan. Lan lan yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Lan. Ne yapıyor lan bu Colette? Colette manyak mısın? Colette! Ama arkadaşlar ben şöyle sıcak egzozumu da basarım. Buraları. Burada yağlama var. Gelirsen gelirsin Colette. Yağlamaya razı mısın Colette? Ananı senin Colette. Abi çok kötü, çok kötü. Hayır ya. Abi neyse en azından otuz beşi geçemeyecek galiba ama otuz beşe yaklaştı. Abi çok kötü. Hayır. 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 Abi bu ne ya? Geçti geçti. Abi kaybedeceğim ya. Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir videoyu neden giriyorum abi ben? Kendimin noob olduğunu kanıtlamak için mi dev ekranda? Hadi abi be. Hadi. İşte bu, geçtim onu arkadaşlar. Yukarıda küçük gözüküyor ama siz büyük ihtimalle gör. Lan ne oluyor? Daha demin bir şey oldu. Hayır. Hayır. Ah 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 ah. Öf sıcak egzoz hadi. Ay çok çekişmeli geçiyor. Bu ne ya? Colette. Colette gel lan Colgate. Col Colgate misin lan sen? Diş markası mısın bir dakika? Abi lütfen geçeyim ya da beraberliği sağlayayım. Lütfen Colgate. Colgate. Colgate teyze. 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 Colgate teyze.
Colgate teyze, Colgate teyze, Colgate teyze. Ana. Hayır. Colette, Colette, Colgate, Colgate yapma Colgate. Hayır Colgate, Colgate, ben buna izin veremem. Colgate, hayır Colgate, Colgate. Ama arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi çarkımıza dönelim. Bu sefer ilk map'i yok, map'i değil ya, ilk karakterler. Çevirdim. Bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Başlığımız Brawl Stars. Surge mu gelecek? Hayır. Surge geçti. Byron mı? Edgar mı? Edgar. Edgar. Edgar arkadaşlar. Map. Bana Edgar'a uygun bir map gelsin. Ödül avı dersek direkt Mor Cennet seçeceğim arkadaşlar. Ama hesaplaşma da diyebilir. Edgar hesaplaşmada da iyi. Mor Cennet'te de iyi. Mor mu gelecek? Boş. Ha boş. Tamam boş geldi. Tekrar çeviriyoruz. Haritalar adı. Aa, hesaplaşma mı? Kuşatmayı geç. Kuşatmayı geç. Soygun mu? Ödül avı mı? Soygun mu? Ödül avı mı? Ödül avı! Ödül avı. Evet arkadaşlar, inanmıyorsunuz, size şöyle göstereyim. Ödül avı işte. Neyse arkadaşlar, bu video böyle olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.